Geçen hafta salı günkü dersinizde Yunus Emre'nin ilahisi ile ilgili bir eleştiride bulundunuz. Sistemdeki bir sorundan dolayı sorumuzu gönderemedik bir türlü diyor. Hocam, Yunus Emre ilahisinde Allah aşkından bahsediyor. Allah aşkını cennetten üstün tutuyor. Yani herkes cennet ve huriler için yarışıyor. Ben doğrudan cennet ve huri olmasaydı da sana inanır ve güvenirdim demek istiyor. Şimdi cennet için yarışmak güzel. Rabbimde yarışın diyor. Tamam. Fakat cennet için yarışana laf yok da Yüce Rabbimizi karşılıksız doğrudan sevenlere mi lafınız var?
Şimdi bu biz, biz şimdi yeni kendi kafamızdan din icat edemeyiz. Allah ne demişse o. Hiç kimse Allah'la baş başa kalacak şey değil. Yani bizde nirvana yok şeyde olduğu gibi. Fena fillah yok. Mesela Yunus Emre'ye mal edilen bir, bir sözde şudur. Beni bende demen, bende değilim. Bir ben vardır bende, benden içeri. Ne demek bu? Bu hulul akidesidir. Yani kendisini işte vahdet-i vücut dediği kendisi kendisini tanrılaştırma şeyidir. O da uzak doğudan gelen bir inançtır. Şeyin yani <clears throat> Budistlerin inancıdır. İşte Nirvana'ya ulaşıp, ulaşıp Allah'laşma. Yani Kur'an'da olmayan, mesela bu arkadaşlardan beklerdim ki bir ayet göndersinler. Yoksa işin duygusal kısmı çok kolay.